Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle patlıcan, dolmalık patlıcan kurutmalık yapacağım, hazırlayacağım. Öncelikle şöyle patlıcanlarımızı yıkadım. Şu şekilde böldüm arkadaşlar. Şöyle. Bunların içerisini çıkartacağım şimdi. Şöyle fazla kalan, yani çok uzun patlıcanlarımızı şu şekilde yamuk olan patlıcanlarımızı kestim. Aradaki parçaları da şöyle göstereyim. Şunları da bunların da kabuklarını soyacağım arkadaşlar. Dolmalıklarımı hazırlayacağım. Kurusunlar diye balkonuma asacağım. Ama içerisindeki malzemeleri de çöpe atmayacağım arkadaşlar. İçerisindeki malzemeleri kıymayla birleştirip çok güzel börekler elde edebiliriz. Siz de mümkünse atmayın, değerlendirin arkadaşlar. Muhakkak ki değerlendireniniz vardır. Ben de öyle yapıyorum diyeyim. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde bir aparatım var. Bu aparat yardımıyla bu şekilde gördüğünüz gibi çıkaracağım. Şöyle biraz yapayım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Alt kısmını kesmeyi unutmuyoruz. Şuradan başlayacak şekilde, şöyle yuvarlakça içerisinden bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçerisinden gezdire gezdire. Şöyle. Şöyle çıkartıyorum içerisine. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi altlarını kesip de yaptıklarım şu şekilde oldu. Şöyle. Yani gayet güzel oldu altlarını kestiklerim. Ama altlarını kesmediklerim yani görüyorsunuz bu şekilde oldu. O yüzden altlarını çizgi atmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş oldum ben de. Şöyle patlıcanlarımı koydum böyle süzülsünler diye. Şurada gördüğünüz gibi suyu, tuzlu suya koymuştuk. Şöyle bunlar süzüle dursunlar. Ben patlıcanları yapmaya tekrardan devam edeceğim. Şöyle şunların altlarını gördüğünüz gibi kestim. Şu kesikten etrafını komple çevirecek şekilde iç kısmını rahat çıkartmak için kesmemiz gerekiyor. Bunların hepsini kesip bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle. Bundan sonrakilerin hepsini kesip o şekilde yapacağım. Ellerim buruştu bu arada sudan. Neyse, daha sonra görüşmek üzere. Evet, bunların hepsinin altını, alt kısmını hepsini çizdim. Tekrar biraz önceki durumu yaşamamak için. Şöyle patlıcanlarımı suyun içerisinde bekletmiştim. İçleri şöyle şu şekilde. Şöyle. Şimdi bunları da bitirip tuzlu suya bastıracağım. Daha sonra tele asacağım. En son aşamasını sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. İpe dizmeye başladım. Şöyle iki sıra dizdim. Şöyle elimize ben yün örgü ipi aldım. İki katlı olacak şekilde arkadaşlar şöyle. İpinizi istediğiniz uzunlukta kopartabilirsiniz. Dizeceğiniz patlıcanların sayısına göre istediğiniz uzunlukta kopartabilirsiniz. Ben mesela kişi sayısına göre dizip kurutacaksanız kişi sayısına göre de ipin uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Ben istediğim kadar içerisinden kuruduktan sonra istediğim kadar almayı düşündüğüm için ipimi uzun tuttum. Şöyle bir iğnem var elimde. Rahatça patlıcanlarımı geçirebileceğim şöyle geçiriyorum. Şöyle bir karış kadar ipimi fazladan bıraktım arkadaşlar. Patlıcanların boylarını ben genelde büyükten küçüğe doğru yapmaya çalıştım. Önce en büyükleri dizdim bir ipe. Daha sonra böyle bir küçük boy, bir küçük boy derken bu şekilde dizdim. Şöyle. Patlıcanlarımı kurutacağım. Bu arada içlerini kararmasınlar diye patlıcanlarımı beklettiğim tuzlu suyun içerisine koydum içlerini. Onları güzelce bir yıkayıp en son aşamada derin dondurucuya atacağım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım hazır şöyle şu şekilde. Şunu koparttım. Şimdi bunu balkonuma asacağım. Çamaşır telimin olduğu ipi asacağım. Rahat bir şekilde kurusun diye. Bu arada şöyle patlıcan içlerimi göstereyim. Üzerine tabak koydum arkadaşlar.
Şöyle suyun altında dursun diye. Şunları güzelce bir sudan daha geçirip yıkayıp zeytinyağıyla kavurup derin dondurucuya atabilirim. Şimdi suyunu değiştirip bir daha tuzlu su yapacağım arkadaşlar. Bu suyu bayağı bir koyulaşmış. Görüyorsunuz. Daha sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi astım ben patlıcanlarıma. Kuruduktan sonra görüşmek üzere. Evet, patlıcan içlerimizi hazırladım bu şekilde. Şöyle göstereyim. İçerisine herhangi başka bir şey koymadım. Sadece biraz yağ var. Yarım kahve fincanı kadar yağ koydum şöyle toplam patlıcanlarımıza. Şimdi bunları toparlayayım, bir daha göstereyim. İç patlıcanlarımı poşete koydum. Soğuduktan sonra tabii ki koydum. Şöyle kilitli poşetlerime koydum. Toplamda şöyle 2 poşet iç harcım var. Bir poşet kadarını da yemeğin yanına koymuştum. Öğlen yemekte tükettik arkadaşlar. Bunu nasıl kullanabiliriz şimdi? Derin dondurucuya kaldırdığımız bu iç patlıcanlarımızı nasıl kullanabiliriz? İçerisine birinci yöntem, içerisine biraz sadece soğan ekleyip kavurabiliriz. Böylece güzel bir iç harcımız olacaktır börek için. İkinci bir seçenek de biraz soğan ekledikten sonra biraz da kıyma da kullanabilirsiniz. Kıymalı ve patlıcanlı da çok güzel oluyor börek. Kesinlikle yani iç patlıcanlarınızın içerisini atmayın, bu şekilde değerlendirin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Daha sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurumuşlar. Bugün üçüncü günümüz. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel olmuşlar. Yani.
Bu ikinci denemem. Bu ikinci denememde de gelişme var arkadaşlar. <laughs> İlk patlıcan deneyimim maalesef olumsuz sonuçlandı. Bu ikinci patlıcan, dolmalık patlıcan kurutmalı denemem arkadaşlar. İkincisi de maalesef böyle buruşuk oldu. Bunun nedenini sorunca da annem ve kayınvalidem tuzlu suda fazla bekletmemem olduğunu söylediler nedeninin. Tuzlu suda en az bir yarım saat kesinlikle beklemesi gerekiyormuş. Ben sanırım biraz acele ettim. O yüzden bu şekildeler. Yani şöyle göstereyim. İçlerinin rengi tabii ki güzel. Tadından bir şey kaybetmediler. Ama bu şekilde buruşuklar. Yani şöyle göstereyim. Normalde kuru patlıcanın bu şekilde durması gerekiyor. İçerisinin bu şekilde durması gerekiyor. Ben yeterince bekletmediğim için benimkiler bu şekilde. Sonuçta haşladıktan sonra içerisine malzeme girebilecek şekilde gelecekler. Tadından da herhangi bir şey kaybetmediler. Ama görüntü itibariyle pek hoş olmadı. Önümüzdeki sene inşallah daha iyisini yapıp tekrardan sizinle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Deneyen arkadaşlar bu ayrıntıya dikkat ederlerse daha güzel sonuçlar elde edeceklerdir. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık diyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.